Arkadaşlar bugün çok güzel. Ben bir balkaba babayı çağırayım.
I am this.
Lan Steve bir yürü git lan. Ne yapıyorsun balkaba baba? Olur. Arkadaşlar hemen videoyu durduruyorum. Bu arada şehrimizi bayağı bir geliştirdik. Bankamızı yaptık ve belediye binamızı yaptık. O zaman videoyu geçiyorum.
I am this.
Steve bir gel. Evet arkadaşlar bugün diyemeyeceğim. Onu doğruluk ve cesaret bir şişe çeviriyoruz. 1, 2, 3 diyeceğim. 1, 2, 3. Ben balkabağı babayı soruyorum. Diyemeyeceğimi. Cesaretlisin değil mi? O zaman gidip sevgilini ağlat. Ya! Kendine başka sevgili var. Döverim seni. Bana ne, oyunu kaybedersin. 100.000 dolar kaybedersin. Aşkım senden ayrılıyorum. Yürü git ya. Aslan seni dövüyorum, ben gidiyorum ya. Balkabağı baba iyi miydi? Allah cezanı versin. Gittin lan.
Şimdi ne yapıyorsunuz beyler?
İyi Sino. Lan bu paralı heykeli ben yapmışım. <laughs> Şimdi yine ne yapıyoruz? Bu sefer 5'e çıktı. 1, 2, 3, 4, 5. O balkabağı baba Ademci'ye soruyor. Tuttum. Eyvah yandık.
Adamcan yalnızsın.
Dostum sen konuşma. Dostum değil mi? Dostum doluluk. Aa. Dostum hiç denize işedi mi? Evet işedim.
Demek ki eşidin altına da sıçtın.
Seni döverim he. Ay, arkadaşlar sıra 10'a çıktı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ben balkabağı babaya soruyorum. Ya başımın belası. Şey diyemeyeceğim mi? O zaman de. Hiç çocuğun doğarken adını ne koymak istemiştin? Ben tabii ki de balkabağı çocuğu Alican koymak istedim ama sevgilim koydu. Ha bu basitti. Ademcan sen niye gidiyorsun? Ben Sinan'a küstüm. Ben oyundan çıktım. Balkabağı baba ikimiz kaldık.
Evet.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Dışarı 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sen bana soruyorsun. Dostum, şimdi bu şehirden başkanısın ya. Evet, başkanıyım.
Evet. Başka.
Bu şehirden başkanım.
Sen artık başkan olmayacaksın.
Sen artık başkan. Ne? Arkadaşlar ben oyundan çıkıyorum. Allah sizden ben evet arkadaşlar bir eğlenceli video anlatın ya. Hoşçakalın ve bay bay.